Merhaba arkadaşlar. Yeni ürünümüz BAYTEC'in matkap ucu seti. 3 farklı kategoride matkap uçlarını birleştirmişler. Metal, duvar ve ahşap olarak, yani elmas uçlu ve ahşap uç olarak. Metal ucumuz 2 ile 8 mm arasında 6 tane uç bulunuyor. Elmas ucumuz 5 tane 4 mm ile 10 mm arasında bir set. Ahşap ucumuzda 4 mm ile 10 mm arasında 5 adet seti var. Model kodu MU1804 matkap ucu seti diye geçiyor. Ürünümüz web sitemiz pamiravm.com ve mağazamızda satıştadır. Tavsiye edilir.